Şu ekran ve bakın yakın atmasın. Bu ekran ve kadran selamlamayı göstereceğim. Buradan save diyelim. Select. 17'ye giriyoruz buradan. Sonra Security Access gireceğiz. Buradan do it diyoruz. Tamam. Coding'e gireceğiz. Coding Helper. Şu ikinci kutuda arkadaşlar. Şu en üstteki var ya. Şu. Bu kadran selamlama. Şu alttaki de bu sürüş bilgisi falan bir şeyler diyor. Çevirden bakmış ben. Bir de bunu tıklıyoruz. Tamam oluyor. Sonra direkt exit deyip buradan da do it dedikten sonra ben T1 istemeden geldi yani bu ekran. Kadran selamlama aç kapa yapıyorsunuz. Geliyor zaten. Bakın bir kapatıp açayım. Kolay gelsin.